Kaçıncı bölüm olacak? Altıncı bölüm. Evet. Ondan sonra hardcore'a başlayacağım. Tabii ki yanıma birini alır mıyım bilmiyorum. Büyük ihtimal almam. Belki de nankör köpeği alırım. Ben seninle hiçbir yere gel. Gelmezsen gelme, seni zorlayan mı var? Sen zorluyorsun ya. Onun birkaç tahtası eksikti. Sen sana tahtası eksik ulan. Bak çok kaşınıyorsun. Tek atan bir kılıcım var. Al etme adam. Ben seni tek öldürürüm. Ye, siktir git lan dışarı. Siktir git lan. Siktir git lan. Tamam tamam ya. Sanki seni burada tutan var. Başka yere gitmiyorsun. Şimdi ben ne yapacaktım ben? Nedir? Nedir? Gideceğim. Nedir portalı sanırım buralarda bir yerlerde aynı. Ananın ki. Burada köyün tavuğum ve et, tavuklarım, hayvanlarım mı? Ay bak bak gitti. Bak bak burada kaldım ya. Tavuk var tavuk ne de Buradayım ama gitti. Ben ne yapıyorum lan? Ne oluyor sana? Ben git lan vallahi. Niye tamam. Biraz parlaklığı açsam ya. Şarjım var benim. Tamam ya. Lan.
İşte nereden çıkılıyor? Burayı bilen var mı? Ananınki. Gaz nerede lan gaz? Her yeri yakmış öküz. Verimli değil olan kazma ne kadar güzel. Bir bok göremiyorum. Üf ya ne dert vereyim burası mı lan? O kadar hayvan vardı, hepsi gitti. Yalnız kaldım, ben ne gidiyorum o zaman. Selam domuzcuklar. Orada kal. Ne yapıyorsunuz la burada? Hepiniz şey yapıyorsunuz. Domuz geri gelmek mi istiyorsun? Ne yapıyorsun? Bu zombi sesleri nereden geliyor sorması ayıptır bir. Yok oldular. Birkaç hatıra getirdim sana Nether'dan. Ay sikeyim onların yarrağımda böyle değil. Bak beyaz bir şey artık. <gasps> Mal gibi baktım lan. Sen burada nasıl girdin lan içeri? İskeletten niye zombi zombi sesi çıkıyor acaba? Buralarda da aydınlatsam ne yapsam, yeterince aydınlık değil mi burası? Değil. Üf ya, sen de her şeyi testler cevap vermek zorunda mısın? Evet zorundayım çünkü sen sevmiyorsun. Nasıl duydun lan beni? Ben her şeyi duyarım. Öküz gibi kulağım var. Ay ya. Şuraya da bir tane koyayım ya. Çok şey. Başka chestlerde yapsam mı ya? Düzensiz oldu sanki. Düzüm, düzen umurumda bile değil. Tamam. Yatak odasını şöyle yapacağım. Ha.
Neyse ya. Burada videoyu bitirsem mi? Tekrar ettik ve Nether'a gittik. Birkaç tane Nether kuvars topladık. Ne neyime yarayacaksa. Şerefsiz neyime yarayacaksa değil mi? Götüne sokmaya yarayacak. Ya bir sus ya. Bir şeyle vurmak istiyorum sana. Ne yapıyorsun lan öküz? Al seni besleyeyim de otur şimdi. Seni çok seviyorum. İşte. Neyse arkadaşlar. Doğru bir saniye. Şöyle bir şey yapalım. Beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz beğenmeyin. Bu arada test peki bir kuvvet oyuncu üzgünüm ama bunu veremem. Veremem nedeni işte söyleyemem. Neyse arkadaşlar, benim benim beğenmediyseniz beğenmeyin.